Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben sana bugün size bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu sizlerle Hunger Games'in ikinci bölümünü diyebiliriz veya Skywars'ta oynayabiliriz sizlerle birlikte. Beni kim attı lan? Arkadaşlar Minecraft'a geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim ve bugün size Hunger Games oynayacağız. İsmim Gölge Gölge. Ben Bed Wars'ta atabiliriz. Çık bir bundan. S G'ye girelim. Hadi arkadaşlar, dediğim gibi Hunger Games açacağız. Ne yapalım? Hunger Games'te belki proyumdur. Bilmiyorum. Belki gerçekleşirim. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım Hunger Games'imize. Bum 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 bum. Arkadaşlar, başka e, bildiğiniz rootsuz e, telefon kaydetme varsa e, bana söyleyin Allah aşkına. Hmm, söylerseniz mutlu olurum arkadaşlar. Neyse, açılana kadar geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar yarım dakika kalınca açacağım. Ne yapalım? Video uzuyor, sonra renderlaması falan çok uzun sürüyor falan filan. Neyse. Evet arkadaşlar, geldim. Abone olursanız beni sevindirirsiniz ve bir dakika kaldı. Öyle. Bir dakika kaldı ve e, bir şarkı açayım dedim. Ne var lan? Şşt, ne var? Şşt. Al, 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 al. Hadi team olalım. Hadi team. Bu arada mute yapıyorum. Chatleri mute yapıyorum. Özür dilerim arkadaşlar. Eğer beni görürseniz de e, bilmiyorum yani. Ya, hide yapmıyorum. Mute yapıyorum. Mute'den bir şey olmaz. Çünkü veya direkt slash mute. Tamam. Ananı. Astik.
Dur katliam çıkarak mı da desek de tahta kılıçla katliam olmaz ki. Dur hadi sıkı atayım kendime. Oh, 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 al sana, al sana, al sana koçum. Al sana, al sana, al sana. Çı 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 çı. Lan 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 lan. Oh yeah. Bana öyle dalıyor. Gel lan buraya. Senin o chest plate'ine gözüm kondu benim. Gel lan. Geliyorsun buraya. Beni uğraştırmıyorsun. Lan zaten chest plate çıktı. Oh. Lan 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 kızı öldürme. Ben öldüreceğim o kızı. O benim kilim olacak lan. Gel buraya. Hani Bunny. Ama senin ismin ne kadar kötü lan. Havuç alak bari. O üç tane bir daha. Dur lan. Dur yerine. Bir aldık diye. Şımarma. Lag var gibi. Ama birazcık da yok gibi. Koşmayacağım lan. Tüt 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 tüt. Koşmama challenge yapacağım beyler. Hadi koşmama challenge başlayalım. Ama başta koştuk ya. Neyse bir videoda yaparız. Lan. Hop hop. O chest gördüm. Üç iron çıktı. Bakalım iron yapak. Iron kılıç. Hadi. Öleceğim. Allahu Ekber. Atlayınca can gitmiyordu aynen. Today. Oğlum iron kılıç yapamıyoruz. Bir de o sonra. Ne? Ne? Ne lan?
O, bakta kalmış adam. Kaç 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 kaç. Hacker mısın oğlum sen ya? Vuramıyoruz ki. Sinirlerimi bozdu adam ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunalım. Sinirimi bozdu adam. Belki bir video daha atarım. E, neyse arkadaşlar, beni e, beni e, desteklediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı unutmayın arkadaşlar. Yani yorumlarınızı unutmayın. E, kanalıma e, abone olursanız e, sevinirim. Hüseyin Gaming'e de abone olabilirsiniz. O da bizim kardeş kanalımız arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna gelelim. Ee, görüşmek üzere. Ee, abone olmayı unutmayın. Yani e, o adam beni, beni öldürmeseydi sinirim bozulmayacaktı. Neyse görüşürüz. Bye bye.